Acele işimiz yok bizim, yavaş yavaş. Evet, hız sınırı 130 kilometre. Evet, parkları rezil. Sırbistan tuvalet bile yok. Evet, 1 kilometre sonra park diyor. Rezil parkları var. Buranın var ya. Macaristan'ın parkları güzel. Tabii ki Avusturya gibi değil ama Almanya'nınki güzel. Bulgaristan'da parkları yaramaz. Sırbistan'da, Bulgaristan'da petrollerin parkına durmanızı tavsiye ediyoruz. Daha iyi. Hem lavabo ihtiyacınız olur. Alın girelim şu parka. Şu seyyar WC'lerden koymuşlar. Saçma sapan iş. Yaz döneminde burayı kapatırlar. Sınırdan çıkar çıkmaz millet basıyor ya. Bu yol kapatırlar. Herkesi bu park içine yönlendirirler çoğu zaman. Radar kontrol olur. Bilginiz olsun. Girelim bakalım parkına. Bireme yaramaz.
Memlekete giden yol uzun, hasret büyük. Ama artık Sıla yolunda sevdiklerin hep yanı başında. Avrupa'dan Türkiye'ye doğru yolculuk yaparken internet sıkıntısı yaşama, bağlantın hiç kopmasın. Utkan eSIM ile her adımda kesintisiz iletişimde kal. Yolculuğun keyfini yaşa, sevdiklerine her an yakın ol. Utkan eSIM. Mesafeler anlamını yitirir, bağlantı sınır tanımaz. Bağlan, konuş, kavuş.
Yani Sırbistan'a yakışmıyor. Hayır, güzel oturacak yer var da şuraya bir normal bir lavabo yap, tertemiz. Gelsin personel temizlesin. Ha, oturmak isteyenler varsa oturabilir. Görüyorsunuz. WC'leri görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Bir şey bile yok.
Çok saçma. Bakın hiç kimse de yok zaten. Asfinak'ta falan Avusturya'da nasıl dolu. Evet, burası da oturma yerleri. Evet, görüyorsunuz taştan yapmışlar. Burası özellikle bakın tır bile durmuyor çünkü petroller de duruyorlar. Şuna baksana ya, böyle lavabo mu olur arkadaş? Su yok, bir şey yok. En iyisi petrollere girin. Sırbistan'da parklara girmeyin arkadaşlar. Eğer oturacaksanız şu ağacın altına oturabilirsiniz de bu kayısı ağacı mı ya? Değilmiş. Kayısı olsa kayısı yerdik. Evet, görüyorsunuz parkı. Biz devam ediyoruz artık. Biz işte böyle yavaş yavaş bir haftada anca Türkiye'ye varıyoruz. Yavaş yavaş geze geze. Akşam belki Belgrad'da konaklarız. Bizim işimiz yok. Yol çekimi yaptığımız için yavaş yavaş. Evet, Sırbistan baştan sona 535 mi 540 kilometre mi ne? 43 euro otoban parası ödeniyor. Tabii ki dinar da yani güncel kuruna göre 43 euro. Tabii ki şimdi Euro Petrol'e gidiyoruz. Sizlere tüm detayları anlatacağız inşallah. Hırvatistan'da yollarda güzel de işte sağ taraf, sağ şerit daha doğrusu pek iyi değil. Bakın buranın sağ şeridi iyi şu an. Güzel. Tek tük yama muma var. Bozulmamış. Macaristan yolları da yavaş yavaş sağ şerit bozulmaya başlamış. Neden derseniz tırların çoğu Romanya'dan gittiği için buraya nazaran şu an 9. kilometre taşındayız. Buraya nazaran Macaristan yolları çok kullanılıyor. Sağ şerit yavaş yavaş gitmiş. Niye derseniz çekim yaparken kameradan görüyoruz biz. Yani biraz hafif bir oynama oluyor. Çoğu yerde elimizi tutuyoruz oynamasın diye.
Sırbistan'a girdiğiniz zaman hız kurallarına dikkat edin. Şimdi Spotika'dan otoban fişi alacağız. Belgrad'da ödeyeceğiz. Belgrad'dan tekrar alıp Dimitrovgrad'da ödeyeceğiz. İki yerde ödeme yapacağız. Kartla da ödeme yaparsınız. Yok bozuk para bulundurun şöyle böyle böyle palavralara inanmayın. 100 euro verin size üzerine veriyor veya 200 euro verin. Ben kaç defa denedim öyle. Sıkıntı yok yani. Tabi bizde ENP cihazı var da ENP cihazına biraz baki atarız. Evet, karşıda da polis. Polisler cirit atıyor. Bu ikinci görüşümüz oldu. Daha 10. kilometrede. Gerek yok ceza ödemeye. Hız kurallarına uyun. Ben mesela yılda 6-7 defa arabayla gidip geliyorum. Daha 1 euro ceza ödemedim hiçbir yerde. Şu an yavaş gidiyorum da 130'a tempomatı alırım. Neyse o yol uyarak giderim. Evet, yol güzel. Sırp yolları gerçekten güzel yani. Saat kaç olmuş? Oha, 10'u 48 geçiyor. Bizim de 11'de randevumuz var Europetrol'de. Tam yetişeceğiz inşallah. Tam ayarlamışız. Benzinimizde kaç kalmış? 106 kilometre gösteriyor benzinimiz. 15 litre Macaristan'dan almıştık. Şimdi Europetrol'de fulleriz. Karşıdakinin şeyi ne diyor? 175 mi orada? 188, 192 diyor. Yani şu an sıkıntı yok. Herkese iyi yolculuklar dileriz.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından 10 Euro'ya indirerek 7/24 yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.